Geniz etinin alınmasının hiçbir zararı yok. Geniz eti ameliyatının teorik olarak alınmasında bir eksiklik saptanmamış. Yapılan bütün çalışmalarda geniz eti alındıktan sonra çocuklarda immün sistemde herhangi bir eksiklik hissedilmemiş. Bilindiği gibi geniz eti vücudun savunma sisteminde rol alan lenfoid dokulardan bir tanesidir. Ama boğaz etrafında bu lenfoid dokulardan altı tane daha bölge var. Ayrıca küçük lenf bezinden binlerce var. Dolayısıyla geniz etinin tek başına alınması lenf bezi, e, lenf bezi sisteminde bir eksiklik oluşturmaz. Ancak eğer doğular alınmazsa e, östakinin ağzına sıkıntı verebilir, zarar verebilir. Bunu da önleyebilmek için mümkün olduğu kadar endoskopik yöntemlerle, optikle kontrol altına alarak küçük parçaları ona göre almak daha doğru. Östakiye, yani östakinin çıkışlarına zarar vermez. Uygun usulle yapılırsa geniz eti ameliyatında hiçbir zarar oluşmaz.